Korkutan Sırlar kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün talihsiz bir olay başımıza geldi. Ee, yeni vakamız için bayağı e,
Oğlum o yardım çığlığı gibi oldu ya.
Ee, arkadaşlar videonun artık herhangi bir yerinde böyle keseceğim muhabbeti. Ee, bu Karadedelerle ilgili son detaylar elimize ulaştı. Bayağı bir insanlarla ulaştık. Yaklaşık üç tane köy ismi vereceğiz bu konuyla ilgili detayları. Videonun ilerleyen zamanlarında vereceğiz. Ee, ilgilenen insan videoyu kapatmayıp izlemeye devam etsin.
Sadece ekranda film var. Başka bir şey yok. Bir baktım Mehmet'e, masa üstünün altında masa vardı değil mi?
Evet, masası, bilgisayar masasının altına girmiş.
Masanın altına girmiş. Ben de baktım bunların masanın üstünde Kur'an-ı Kerim vardı. Aldım onu. Kemeri ben mi çıkardım sen mi çıkardın ya?
Kemeri sen çıkar.
Kemeri çıkardım, bağladım ayaklarını. Tuttum ellerini böyle
İlk ben
çok
bastım.
gittim ama.
sallanıyor muydu, titriyor muydu?
Abi,
Bak sana yemin ederim ben ilk onu orada yaşadık biz ya. Çok
vallahi ben öyle bir şey görmedim, yemin ediyorum hayatımda öyle bir şey görmedim yani.
polis çağırsan gelmeyecek. Ambulans çağırsan bulamayacak. Buraya gelsek bile yani oluyor bir şey.
Hep bir vukuat göreceğiz yani.
Abicim bak bundan bırak.
O ışık nerede? O ışık nerede?
Yok değil mi?
Gitti lan.
Şu anda yok.
Şu anda gözükmüyor ışık.
Bak gel.
Işık yok. Gitti.
Şey pardon. Sen ağacın altında işe. İşerken bak işerken böyle karşıya bir bakmış abicim.
Hmm.
İsim vermeseydin bari, bipleyeceğiz hep.
İşerken böyle karşıya bakmış. Bir tane tülbentli kadın. Kapkara böyle gözleri simsiyah, sadece göz bebeği bembeyaz. Bana bir anlattı ablam bunu.
Kanın çekilmiştir var ya.
İnanmadım. Ya böyle köşeye çökmüş bak bu şekilde abi. Çökmüş böyle simsiyah tülbent kafasında. Resmen onu görmüş ablam ya. Var mı böyle bir şey dedi. Çağırdılar beni. Dediler gel uyuyamadık böyle böyle. Gittim baktım ben bir şey göremedim ama.
Hemen bir şey diyeceğim. Üçünüz, üçümüz de hak vereceğiz bu konuya. Arkadaş bir yerde piknik yaparken bir bezin varsa o bezi, yemek yediğin bezi nereye silkiyorsun genelde? Ağaç altına.
Ağaç altına.
Ağaç altı.
Akşam da dışarıdaysan ağaç altına işiyorsun.
Evet. O da bir ayrı bir şey. Yani her şeyde tabii onlara bağlamamak lazım.
O da ayrı bir şey yani. Yani ondan da kaynaklı olabilir sonuçta yani.
Nimete ondan da kaynaklı olabilir. Tabii her şeye o, cinlere ya da başka şeylere bağlanmaması lazım. Tabii dediğin gibi yani yemek yediğin pisini ya da kırıntıları şey yaptığın yere pisliyorsun yani bu günah yani.
Genel olarak hepimizin alışkanlığı bu.
Tabii.
Kırıntıyı falan filan ağaç dibine, ekmek görürüz ağaç dibine, taş kenarına falan koyarız.
Tabii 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 tabii.
Ama akşam da olunca müsait yer bulamazsak oraya gidip bilmeden işiyoruz yani.
Tabii.
Tuvaletimizi yapıyoruz. Buna da dikkat etsin herkes.